Gelelim Sayın Başbakanımızın önümüzdeki dönemde Ankara'ya hediyesi olacak Havaalanı Metro Projesi'ne. Sayın Başbakanımızın talimatı ile Ulaştırma Bakanlığı tarafından başlatılan Sıhhiye Havaalanı Metro Projesi, Sıhhiye, Gar, Gençlik Parkı, Hacı Bayram, Siteler, Aydınlık Evler, Kuzey Ankara, Pursaklar, Saray, Fuar Alanı ve Havaalanı arasında işleyecek. Toplam uzunluğu 30 kilometre olacak olan Sıhhiye Havaalanı metrosunda hedef önümüzdeki 5 yıl içerisinde bitirilmesi.